Bence şu an girmeyelim.
Tamam da ama hemen yemeğimizi yiyip dışarı çıkabilelim.
Tamam, şimdi onu hallederiz. Pinkie Pie abla, bize bir yemek lütfen. Yemek mi? Daha çok erken. Daha geleli yarım saat bile olmadı kızlar. Hmm, peki. Oo, burası ne harika bir yermiş.
Biz de annelerimiz.
Şu arkada bir gemi gördüm. Prenses Luna'dan izin alıp o gemiyi süreceğim. Çok heyecanlıyım. Sunset, benle e, denizin ortasındaki gemiyi sürmek ister misin? Gemi mi? Zaten gemideyiz. E, aslında evet, o gemi sayılmaz. Ama yemin ederim. Hatta sana camdan gösterebilirim. Ne? Rainbow. Gel yukarı çıkalım. Peki. Bak işte şu. E tamam da onu nasıl almayı düşünüyorsun Rainbow? Ha, orası kolay. Peki hadi gel. Yuhuu! Hadi gidelim Sunset. Şu an mı? Şimdi mi? Şimdilik için mi konuşmuştuk onu? E, evet. Ha. Aha.
Hmm, ne yapsam ki ya? Aa, buldum. Ee, şey.
E, benle konuşmak istersin sanmıştım.
Ee, şey sonra konuşuruz. Benim ben elma yarat bir şeyi elmaya çevirme şey yapmam lazım.
Aa, Twilight.
Gelebilirsin.
Wow. Oo. Ay kumlar ıh, yani. Neyse hadi gel Sunset. Geldim. Şimdi Sunset'cim, eğer bana bir şey olursa kurtarman lazım sadece. Sadece bu kadar yani. Sana ne olacak ki? Yüzüp o gemiye bineceğim. Tamam. Sana bir şey olacağını düşünmüyorum. Um, umarım gemiye yetişirsin. Gözlerim suda kapalı olunca geminin yerini bulamadım. Ah. Hadi sür artık. Peki e, bunun şeyleri nerede? Ha! Atla. E, ama önce Prenses Luna'ya haber vermeliydik. Bu kadar tırsak olmamak daha iyi. Biraz yakına çekeyim.
Bayağı zordu Fluttershy.
Tut elimden beni çok sev.
Ee, ama iyi bir prova yaptım.
Çamlak çömlek patladı.
Bayağı zordu yani. Ama iyiydi.
Yumurtam hep kırıktı.
Hmm.
Ya böyle değil ya, bırak.
Aslında sadece sen yaptığın için hiçbir şey anlamadım ama olsun.
Öyle değil ya, bırak.
Çamlak çömlek patladı.
Çamlak çömlek patladı.
Çamlak çömlek patladı.
Yumurtam hep
Yumurtam hep kırıktı.
Yumurtam hep kırıktı.
Yumurtam suya düştü. Amcam bana kızmıştı. Yumurtam hep kırıktı. Amcam bana kızmıştı. Çok güzeldi.
Sen dön şimdi arkana. Ya ama dinler dinlemiyoruz.
Evet, katılıyorum. Hani hayatımda en bayıldığım, e, seninle yaptığım en güzel işlerden biriydi.
Dönmeyeceğim. Dinlemiyorum. Var mı? Dinlemiyorum. Beni dinler misin? Ya oyunu ben kurdum.
<laughs> Teşekkürler. Ee, yukarı kata çıkalım mı? Olur. Ben oraya seninle bir kere çıktım. Hadi çıkalım. Bekle beni. Poniler. Hadi yemek yiyelim. Poniler. Hadi yemek alın. Hmm, bu olmadı. Poniler hadi gelin. Pinkie Pie'ın lezzet yemeklerini alın. Hmm, bu da olmadı. Poniler hadi gelin ve Pinkie Pie'ın lezzet ponilerini. Lezzet pony ne ya? Heh, tekrar deniyoruz. Poniler gelin ve Pinkie Pie'ın leziz yiyeceklerinden alın. Harika kokuyorlar. Mis gibi tatlılar. Nasıl olacaklar? Hadi gelin tadın beraber bakalım. <laughs>
Ah, her zamanki gibi Pinkie.
Hey! Aha, şu martıyı görüyor musun? Aa, bakayım. Aa, görmüyorum. Nerede hani? Bak şurada. Hani ya? Ya kızım kafanı şuraya çevir. Ha gördüm. <laughs> Gördün mü? Balık avlamaya çalışıyor. <laughs> Gördüm gördüm. Ya körler ya.
Rainbow, balıklar çok tatlılar.
İnsanların konuştuğu şey konulara bak ezikler.
Baksana şu ördeğe. Görüyorum Sunset. <laughs> Aa, inanmıyorum.
Aynen ya. Cidden ezikler.
Suyun üstünde bir sürü deniz kabukları var. Hmm, evet, renk renk. Aslında kumlarda da bir sürü var. Evet, kumlarda da var. Hmm, güzeller aslında. Çok hoşuma gitti. Alayım mı bir tane sana gidip? Aa, yok gerek yok. Boşuna kendini yorma. Tamam, ben tuvalete edip geliyorum.
Tut elimden beni çok sev.
Tuvalete edip geliyorum. Aa, pekala, seni bekleyeceğim. Aa, istersen sen aşağıda bekle. Beraber merdivenlere gidelim. Aa, tamam, sen aşağıya, ben de geleceğim. Peki. Sözümde durayım bari, ben de aşağı ineyim.
Flurry Heart, Flurry Heart.
Ee,
Sizin kürekleriniz nerede?
bizim küreklerimiz mi? Ee, en son nereye koymuştuk? Ee,
Pembe çantada arkadaki.
aa evet oradaydı evet.
Ah, nerede? Nerede bu? Of. Bir pony neden en alta koyar ki en lazım olan eşyayı? Sonra öyle oldu Applejack, anladın mı? Uf, üst, üsttekilerini de almak istemiyorum. Neyse bari üstten alayım. Şu beyazı güzel. Saf temiz. İşte oldu. Şurayı da düzelteyim. Anlamasın kimse. Hı. Sunset meraklanmadan gitmek en doğrusu şu an. Alamadım. Kumlara batıp duruyorum zaten. Uf, Rainbow nerede kaldı ya? Bir tuvalete edecekti. Sunset ben geldim. Şükür geldin yani. Hiç gelmeyeceksin sandım. Ee, ve belki beğenirsin diye düşündüm. <gasps> Aa, sana gerek yok demiştim Rainbow. Teşekkür ederim. Rica ederim. Aa. <laughs> Herkes beni dinleyebilir mi? Herkes beni dinleyebilir mi? Hey, gençler.
Hey, ben prensesim, tamam beni dinlesenize. Ya Prenses Cadence konuşuyor.
Ay ayol beni dinleyin ya. <laughs> Dinlesenize. Bir, iki, üç ses deneme. <coughs> Herkes beni dinlesin ayol, yeter artık. Bağırmaktan boğazlarım şişti. Herkes buraya baksın ya. Ne oluyor ya? Ne oldu? Efendik ya, şurada bir güneşleniyoruz ha. Ne fark ettim biliyor musunuz? Tüm dinleyenlerin hepsi çocuk. Birkaç saat sonra yani güneş batacak. Ee, o yüzden yani çok dışarı çıkmak istiyorsanız şu an çıkın. Havuza girecekseniz de girin. Ee, ondan sonracığıma
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
yani bu kadardı. Bir de uyku saatleri için bence kendinize bir eş bulsanız iyi edersiniz.
Kere bunu ben söyleseydim keşke.
Söyleseydin o zaman arka, aşağıda vır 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 yapacağına. Hepimiz tamız değil mi?
Doğrusu sen konuşuyorsun.
Evet temiz. İyi tamam o zaman.
Dırırım. Dırırırım. Dışlandım ya. Aşağıda kendisi. Ben yukarıda balkonda. Ay duygu sömürüsü bana hiç yakışmadı. Salla. Tamamdır. Ee, hepimiz gerçekten buradayız. Sorun yok. Yani eksik göremedim.
Bakayım. Aa tamam tamam.
Na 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 na. Buna ben ayrılmak istiyorum. Dur bari kraliçe olarak yukarıdan çıkayım. Aynen hepimiz tamız canlarım ben geldikten sonra.
Lan sen unuttuk.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Nasıl unuttuk? Yo ben unutmadım. Yalan haber o.
Yo, yalan haber o. Yok be, yalan haber o.
Yalan mı?
Hayır. Yalan ya. Öyle bir şey yok.
O zaman buna tekne tur, tekne partisi diyoruz bence. Çünkü hani gerçekten tekne partisi oldu. Aa evet katılıyorum.
Ne bu da sadece benden çaldı.
Arka efektim ben. Tamam, tekne tur partisi olsun. Hadi herkes partiye. Disco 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 disco. Ya Allah aşkına ya. Küreği de burada bırakmış.
Evet. Dur. Ben diğerleri kazacağım.
E, e, of bu normal kabukmuş ya. Bunu geri yerine koyacağım ben. Ya ben de kazacağım Twilight Flower Heart. Kürek ikimizin.
Tamam ama biraz da ben.
Sen tamam biraz ben kazıyım. Hmm. Ha bu nerede olduğunu biliyorum. Hadi biraz sen kaz, ben toynaklarımla kazıyım.
Tamam. Aa sanki burada bir şey var.
Aa, tamam sen orayı ara.
Tamam.
Nerede ya? Of, hiçbir şey. Flurry Heart!
Ne?
Burada bir şey var.
<gasps> Ne? Vay canına.
İnanmıyorum Flurry Heart. Ben buldum. Oley!
Ya of ya. İçine bakalım mı?
Dur bakalım. Ah, ama çok pis ya. Bence bunu bir suda yıkayalım. Eve gidince.
Bence de bence de. Ama kaybetmeyelim.
İçinde içi, içi inci var.
İçin, içi, içi. İnci. Biz inci mi bulduk lan?
Teknik bir hata sonucunda Flurry Heart'ımızın İnci bulduğumuza inanmıyorum Flurry Heart. Aa! Aa!
Şimdi bunu bizimkilere gösterelim.
Emin misin? Bir gitmeyelim ya. Elimizden çalacaklar şimdi. Biraz yüzelim mi? Ben simidi alıp gelirim.
Ben anneme göstereceğim. Tam yüzeriz, yüzeriz. Ve... Um, anne neredesin? Anne. Canım annem. Anne.
Buradayım ya Flurry Heart.
Bak ne buldum.
Ne ki bu?
İçini açayım mı? Niye mu? Anne bak, iç inci bulduk kumlarda.
Ama ay yapış yapış kızım bu ya. Ne bulmuşlar?
İnci bulduk.
Tebrik ederim. Bravo size.
Tamam, ben bunu götüreceğim. Özel bir yere koyalım. Tuvalet bunu.
Neden ki? O kadar önemli bir şey olduğunu sanmıyorum ben.
Önemli bir şey değil ama kaybetmeyelim yine de. Hadi annelerimizden izin alıp havuza girelim.
Aa, denize girelim.
Yani da olur.
Hadi bu burada dursun. Hadi. Ben simitleri alıp geliyorum. Sen git.
Tamam.
Sen git Flurry Heart. Ben geleceğim.
Tamam. Geliyorum, beni de bekle. Şimdi bir de...
Ee, neden bu örtüleri aldığımı sormayacak mısın?
Ee, neden?
Çünkü denizden çıktıktan sonra e, üşümememiz için.
Çok mantıklı düşünmüşsün Tuvalet.
Şimdi onları şu kumların oraya. Aha, bu küreğimi de şöyle şuralara atayım. Şimdi ilk ben denize gireceğim. Al sen gir.
Tamam, giy gireceğim. Bekle.
Ben sana bir takayım. Gel.
Ben de geliyorum.
Flora sen yüzmeyi biliyor musun?
Evet, yüzmeyi biliyorum. Simitsiz değil.
İyi o zaman.
Tut elimden beni çok sev.
Hadi yüzelim.
Oh my god. Tamam.
Şimdi zıplayacağım ama uzaklara doğru. Wow!
Sen, suyun altındayım. Neredesin? Suyun altında neredesin? Göremiyorum.
Arkana bak. Arkandayım.
Arkamda mısın? Aa, gördüm seni.
Bu bağırışmalar nereden geliyor ya? Aa, o bizimkiler mi?
Ne oldu?
Aa, bu benim kızım Floyheart.
Annem. Canım annem. E, ne olmuş?
Ha? Balip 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 balip.
Beni de bekle, beni de, beni de.
Sen zaten kıyıya çok yakınsın, gel.
Bili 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 bili. Tamam.
Hadi içeri girelim.
Tamam, geliyorum.
Anne, teyze, dikizciliğe mi başladınız? Ne yapıyorsunuz siz burada? Kimi izliyorsunuz?
Evet. Kim izliyorsun?
Vallahi ben kimseyi izlemiyorum. Vallahi ben Vallahi ben hiçbir şey yapmıyorum.
Aferin Luna teyze.
Ben çok imanlıyım. Kimseye karışmıyorum. Ben çok cesurum. Ben çok akıllıyım.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben çok iyiyim. Ee, ben ben de kimseyi izlemiyorum. Hatta ben sadece orada cam mı varmış diye ilk kez hayretlere girdim. Birazcık deniz izliyordum yani.
<laughs> Çok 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 çok.
Ya kimi izleyeceğiz Floyard? Annene inanmıyor musun sen? Nasıl çocuksun sen?
İnanıyorum anne, ben sadece yürüyorum.
İnanmıyor annesine. Anne ben sana inanıyorum. Aferin akıllı kızım. Ben kimseyi izlemiyorum zaten.
Anne. Ben de inanıyorum, şaka yaptım.
Uy. Ucuz atlattık.
Aa, taş gelmiş içeri. Tövbe tövbe.
Ya deniz kabuğu ne taşı ya?
Yani, yani deniz kabuğu.
He bu deniz kabuğu normal deniz kabuğu değil ki. Az önce Sunset ablama e, Rainbow Dash verdi. Hadi bunu buraya koyalım. Kayboldu falan sanarlar. Oldu.
Ne yapıyorlar onlar orada ya? Hepsi toplanmış. Canım sıkıldı ya bu gemide. Ben biraz havuzda, oradaki havuzda yüzmek istiyorum ya.
Oo. Ya ben bir yukarıya bakacağım ya.
Aa,
Yukarıya hiç çıkmadım.
aa ben de çıkmadım biliyor musun?
Anne çıkılır mısın? Hemen hemen hemen.
Hadi geçelim.
Gel Cadence. Geldim.
Şey, yoldan çekilir misiniz? Yo, çekilmiyoruz. Çekilmezsek ne olur? Ne olur? Ne olur? Ne olur?
Sonunuz gelir arkadaşlar.
Tut elimden beni çok sev.
Ah. Hah, çekilmedik. Senin arkadaşını da yere attık. Ağla, ağla. Bakın, herkese zarar verebilirsiniz ama kankama asla. E, atamadım. Ya kestik, biz öyle mi anlaştık Tuvali? Herkese zarar verebilirsiniz. Herkese ama herkese ama benim dostuma asla. Birazcık böyle içten yap. Tamam. <clears throat> üç, iki, bir, kayıt. Herkese zarar verebilirsiniz. Herkese. Ama benim dostuma, kardeşime, her şeyime asla. Ama asla zarar veremezsiniz. Hi. Ay canım benim. Biz senin arkadaşına zarar... Ay kesme ukala velet.
Aferin.
Ben ne yapmıştım? Ben ne etmiştim? Ya hayır, Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Senin yüzünden ya. Şu halime bak. Sırılsıklamım ya. Ya.
İşte böyle ezilirsiniz bebeler.
Kızlar ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz ya? Hayır, sırılsıklam ettiniz. Kim attı onu öyle? Ben.
Ha? Tu- Tuvali?
Ben attım. Çünkü Flurry Heart'ı aşağı attılar. Nereden? Aha bu olduğum yerden. Yüksekliğine bir bakar mısınız? Çok yüksek. Çok korkunç. Şu yüksekliğe de bir bakın. Çok yüksek ve bunu Tuvali hak etmiyordu. Ben de o yüzden onu aşağı atmaya karar verdim. Yani Tuvali git arkadaşlarından özür dile ve hemen dışarıdaki havluları al gel. Hıh, ancak avucunların içlerini yalasınlar. Havluyu getiririm ama özür asla. Ama asla.
Evet. Evet, evet, evet.
Adam akıllı ver Tuvali. Hı hı, tamam. Sen de çık. Suya mı gelsin havlu? Bir zahmet.
Kalk yerden.
Flurry Heart sen karışma, gel buraya. Alın. Ya arkadaşlar bir kestik. Tuvali bir bana bakar mısın tatlım? Bir bana bak. Hı? Şöyle bir şey istiyorum.
Alın be, sizde kalsın. <laughs> Böyle sert bir şey.
Zula sen ne yapıyorsun? Çocuklar büyü, büyümüş de küçülmüş gibi davranıyorsun.
Hani ben bu e, minik filmin senaristiyim ya, yazarıyım ya. Her şeyi ben ayarlıyorum. O yüzden böyle bir şey yaptım. Dediğimi yap Twilight. Peki. Senin sözlerini de ben yazdım. Unuttun mu? Adam akıllı davranın lütfen. Canlarım. üç, iki, bir, kayıt. Şimdi görürsünüz siz. Adam akıllı ver Twilight.
Evet.
Alın. Ay özür dilerim, elimde kaldı. Kestik. üç, iki, bir, kayıt. Şimdi görürsünüz siz. Adam akıllı ver Twilight. Evet. Alın. Nay nay, nay nay, nay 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 nay. Kestik. Şimdi görürsünüz siz. Adam akıllı ver Twilight.
Evet.
Alın. Ne haliniz varsa görün. Kendiniz mi kurulanıyorsunuz? Kurulanın. Özür, özür mü istiyorsunuz? Avucumu yalayın. Ya hem suçlu hem güçlü. Kalk kız kalk. Ben seni kurularım. Ne kadar garip insan ponisin sen ya. İnsan hiç mi kendini savunmaz? Gel buraya gel. Üf. Al kendini kurulan be. Ne halin varsa gör. Gördün mü? Şu küçücük veledin yanında, burnu uzun keleşin yanında ne durumlara düştük. Görüyor musun? Görüyor musun? Görmez. <laughs> Görüyor musun? Allah Allah. Şu ukalaya bak ya. Bana ukala dedi bir de. Allah'ım ya ben onu alırım saçını başını. Yolarım denize, yolarım başını saçının başını. Üf, görmez olur muyum? Ne durumlara düştüğümüze bak ya. Üf, senin yüzünden oldu bu arada her şey. Bak şimdi beni kavgaya çıkartma. Seni burada saçını başını yolarım. O siyah perdeyi de senin geçiririm ha.
Tuvalet.
Florart nerede gördünüz mü?
O uyumaya gitti canım.
Of ben acıktım ya.
İstersen sana biraz yemek verebiliriz.
Yok istemez.
Bunlardan öğrendiği şeyleri her şeyini şey yapmış ya.
Aynen katılıyorum.
<clears throat> Evet, video bu kadardı. Yarıda bitti. Elimizden geldiğince böyle nasıl söyleyeyim, komik yapmaya çalıştık. İşte memesler olsun, ondan sonra yapılan efektler, ses, ses <laughs> konuşamadım. Şarkılar olsun, şarkılar olsun, sen konuş. Şarkılar olsun, elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Fakat e, biz o gün başka yere gittikten sonra tekrar video çekemedik. Yorulduk. Sonra diğer gün benim gözüm kesildi. Kardeşim çok istedi. Sonra olmadı. Zaten o kurduğumuz sahil yeri, yani o şurada göstereceğim. Tam şurada. Hamur kurudu. Kurumuş hali burada. Kurudu. O yüzden yapacak bir şey kalmadı yani. Ve diğer açıklamalara gelince biliyorum bu Sunset değil. Ben yani Sunset çok istiyorduk. Ben Sunset ama e, Sunset olmadığı için benim Sunset olarak kullanıyorum her oyunda. Yani biz her oyunda Sunset olarak kullanıyorum. E, küçük ponileri, küçük poniler eski olduğu için gözleri falan silinmiş. Ya, izle, izlediğiniz yerde senarist e, Luna'ydı fakat senarist yani düzenleme, arka plan her şey bu şeyde ben yaptım. Yani ablası. Evet, uzun video üç dört hafta sonra geldi. Belki de iki ay sonra ama geldi. Evet, bu böyleydi yani. Kardeşime çok pony konuşturmamışım diye ilginçler gelecek. Arkadaşlar kardeşim pony konuşturmak istiyor. Yani o hızlıca bitsin, hızlıca yayınlayalım, izlensin şeyinde. Ve onun konuşmak istediği ponyler onlar. Benim konuşturduğum şeyler onlar. Kendisi daha küçük olduğu için çok şey yapmıyor. Yani o yüzden ona çok pony gelmediyse kusura bakmayın. Balkonda çekiyoruz bu arada. Yani dışarı sesleri geliyorsa çok üzgünüm ama içeri seslerinden iyidir. Bazı yerlerde şarkı söyledik. Ben şarkı sesini beğeniyorum ama orada çok güzel çıkmış. Yani <laughs> editlerken fark ettim. Kulaklarınızı herkese çok özür dilerim yani. Yani normal bir şey izlemek isterseniz belki M P S karşısı izleyebiliriz ama biz komik video yapmayı seviyoruz. Hani ben daha çok mizah açısı sevdiğim için komik videolar yapıyorum. O yüzden bu biraz komikti. Öyle, bu kadardı. Video bitti. Yarıda kaldı. Başlangıç da yarıdaydı.